Hepinize selam arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Artık klasikleşen Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece oluşan şarkı bombardımanı durumu yine gerçekleşti ve çok sağlam işler çıktı. Dün zaten on iki buçuk gibi yayın açtım. Güzel bir yayındı. Yaklaşık iki saat sürdü ve çok keyifli geçti. Fazlasıyla da detaylı bir şekilde konuştuk. Tekrarını da koymuştum ama Allame Toprak'tan dolayı maalesef dünya genelinde engellendi. Dilerseniz yayını kaçıran ve dün çıkan şarkılar hakkında görüşümü merak edenlere tüm hepsini olmasa da birkaç hakkında neler düşündüğümü kısaca söyleyeyim. Dün gece Türkçe Rap'in geldiği noktayı net şekilde görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Allame Toprak'ın klibi, Tepki'nin Menekşe klibi, No bir'in Harikalar Diyarında iki klibi vesaire. Bakın arkadaşlar, Türkçe rap ünlü olmadı. Ünlü olan sadece bazı rapçi olduğunu iddia eden insanlar. Bunu hep söylüyorum, söylerim de ama prodüksiyon açısından Türkçe rap son iki yıl içinde yeni bir çağa girdi resmen. Bunu da söylemek gerekiyor. Bakın çok uzak değil, takriben dört beş yıl önce, yani çok yakın bir süre önce böyle klipler çıksa insanlar gözlerine bile inanamazdı. Bu söylediklerim özellikle Allame Toprak klibi için geçerli. Cidden çok etkileyici bir klipti. Gerçekten Allame her açıdan üstüne koyduğu, eski halinden daha iyi olan nadir M C'lerden birisi. Hiçbir zaman tekrara düşmemesini çok seviyorum. Umarım böyle devam eder. Edeceğinden de şüphem yok. Toprak yine çok farklı bir parçaydı. Bu parçada müzikalitenin ve lirikalitenin birleşiminin çıkardığı sonucu görüyoruz. Tek başına bir ordu olabilen Allame tüm herkese örnek teşkil edebilecek bir adam. Tam bir sanatçı. Onun haricinde dün çıkan işlerden Tepki'nin albümünü eksiksiz buldum. Klip seçimi iyiydi bence. Menekşe parçası albümün en iyi parçalarından biri olmuş. Klibinde eşiyle görüntüleri falan vardı. Çok samimi bir ambiyans oluşmuş. Çok beğendim. Chill bir albüm genel olarak. Menekşe parçası da sakin bir parça. Tepkiye çok yakıştırdım. Yayında söyledim, tekrar söyleyeyim. Tepki gerek giyimiyle, gerek ses tonuyla, gerek tarzıyla Türkiye'de doğmayıp Amerika'da doğsa global bir rapçi olur. Gelelim Hidra'nın yolculuk E P'sine. E P iyiydi ve beğendim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Yalnız böyle sadece parçayı dinlerken görüntüyü alıp iyiydi deyip geçenler iyi izleniyor ama bizim olayımız farklı. Neyse. Hidra E P'nin tracklistini duyurduğunda demiştim ki isimden analiz yapmak istiyorum. Bakın görün dediğim çıkacak deyip bu E P'nin en iyi parçası yarılamışım olacak, çok iyi olacak falan demiştim. Altıncı isim kuvvetlidir de demiştim ve bana kalırsa haklı çıktım. Zaten isminden yapmıştım o tahmini. otuzlu yaşlarında eriştiği olgunluğu, geçmişini falan döktüğü bir parça olacağını tahmin etmiştim. Çok başarılı bir parça olmuş. E P'nin en iyisi yolculuk parçasıyla birlikte bu parça bence. Yalnız arkadaşlar bir bana mı böyle geldi bilmiyorum ama yolculuğun beatini Konu Kilit'in beatini aşırı benzettim.
Bazen sizlere, bazen kendime sövdüm saydım. Antentikler habersiz fitneden ölmüş say.
Nasıl nasıl bir şey herkes bilir kişi. Hey, hey. O ne diyor bu ne diyor bütün işi. Kolpa. İyi düşün taşın ağrımasın başın.
Tabii ki artık her flow benzerliğine veya her beat benzerliğine çalmış ha falan denmemesi gerekiyor. Sizleri de uyarmış olayım. Bir kere loop diye bir şey var arkadaşlar. Loop döngü demek ve free loop'lar çok fazla. Free loop içeren beatlere giren rapçiler hırsız olmuyor arkadaşlar. Veya melodiler de benzeyebilir. Belki o çaldı dediğiniz adam benzeyen kişiyi dinlememiştir bile. Ha bile bile çalanlar da var, orası ayrı. Yine de herkese bu yaftayı yapıştırmayın.
Flow da aynı şekilde. bin dokuz yüz seksenlerde rap ortaya çıkmış. O zamandan bu zamana kaç bin rapçi ortaya çıkmıştır? O binlerce, hatta dünya genelinde milyonlarca rapçi diyelim. Bu rapçiler kaç bin tane şarkı yapmışlardır isterseniz bir düşünelim. Sanırım işin içinden çıkamayız. Rap özünde içinde bir sürü dal barındırsa da, hatta o dallar da içinde dallara ayrılıyor. Mesela trap tarzı. Akış benzerliği kesinlikle olabilecek bir durum. Özgün olmak için çoğu rapçi elinden geleni yapıyordur. O yüzden her benzerliğe çalmış ha ha falan demeyi bırakmak lazım. Ve tekrar diyorum, bile isteye çalan gevşekler de var, orası ayrı. E P'ye devam edelim. Çok Harman parçasına isminden dolayı hafif bir önyargım vardı ama beklentimin üstünde çıktı. Yine de E P'de yolculuk, yarılamışım parçaları daha teknik akan, daha güzel işler gibi geldi. Dümeni de sağlam buldum. Dümen parçasında yapmaz olaydım şu ölüme inatı dedirttirmeyin bana diye bir bar yazmış Hidra.
Yine yazıyorum ama yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok. El kalemde mumları yak, eski kadehe şarap koy. Ankara'da deniz bende uçmak için kanat yok. Hiçbir şiirin içinde bu ruhum gibi sanat.
Ee, bir saniye. O son libido bükücü, pussy magnet, kız avcısı bakışını gördünüz mü? Of, resmen düştüm. Beni bile ye eder bu. Of, geç geç of.
Yazıyorum ama yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok. El kalemde mumları yak, eski kadehe şarap koy. Ankara'da deniz bende uçmak için kanat yok. Hiçbir şiirin içinde bu ruhum gibi sanat yok.
Sanırım Hidra'nın neden böyle bir söz yazdığını anlamışsınızdır. Türkçe rap tarihinin efsaneleri içine giren Ölüme İnat parçasının düştüğü nokta tam olarak bu. Bu TikTokçuları bir silah olarak kullanmamız gerekiyor bence. Yurt dışında bize rakip olan, bizden iyi olan her şeyi bu TikTokçuların diline düşürmeliyiz ve bok gibi hale getirmelerini izleyip onu yaymalıyız. Yemin ederim çok iyi taktik. Ey yetkililer, duyun beni duyun. Bu TikTokçu kitlesi ve bu TikTokçular buralarda harcanıyor. Artık harcanmasına bir dur demeliyiz.
Sınava gidiyorum ama sabaha kadar çalıştım, yine akılda kalan bir şey yok. Kalem elde bekliyor bak, notları olan bulur yol. Ankara'da deniz bende okuyacak vasıf yok. Boş kağıda verme kayıp, isim yazıp nokta koy. Çalıştım yine akılda kalan bir şey yok. Kalem elde bekliyor bak, notları olan bulur yol. Ankara'da deniz bende okuyacak vasıf yok. Boş kağıda ver. Sabaha kadar çalıştım yine akılda kalan bir şey yok. Kalem elde bekliyor bak, notları olan bulur yol. Ankara'da deniz bende okuyacak vasıf yok. Boş kağıda verme kayıp, isim yazıp nokta koy. Dostlar ben yine sınava gidiyorum ama sabaha kadar çalıştım yine akılda kalan bir şey yok. Kalem elde bekliyor bak, notları olan bulur yol. Ankara'da deniz bende
Bu gördüğünüz kız ünlü TikToker Aslı. Neydi soyadı? Heh, Güler. Kendi haline de umarım gülüyordur. Ama ben gülemedim çünkü ağlanacak halimize gülmeyi pek sevmiyorum. Ulan zeka küpü. Hem adamın parçasının birazcık oynanmış haliyle playback video yapıyorsun. Hem adam senin videonu paylaşıp şarkımın anasını siktiniz gibimsi sitem edince, ki haklı bir sitem, adama primci diyorsun. Bu adamın attığı bir story sadece üç beş tane rap sayfasında paylaşıldı ve onlar da Hidra'ya bir prim vermiyor. Para katmıyor. Ama sen böyle milletin müziğiyle, içeriğiyle video yaparak hayvan gibi para kazanıyorsun. Ve primci olan Hidra mı oluyor? Bir de demiş ki niye benim üzerimden paylaşılıyor falan filan.
E ne fark eder? Sonuçta sen de aynı saçma videoyu çekmişsin. Videoyu ilk yapan, ilk uyarlayan kişi ben değilim. İşte ilk yapana da kötü müdür, iyi midir orasında bir şey diyemem falan demiş. Demek ki kötü olan şeyleri kendi kullandığını falan da kabul ediyor. Güzel bir kafa. Yani Allah umarım bizi böyle zeka küplerinden uzak tutar. Ben salak olmaya razıyım. Hidra'nın böyle insanlarla muhatap olmaması lazım. Örümcek, korktun mu diyerek ünlü olan bir kadınla diyaloğa bile girmemesi lazımdı mesela. Sen sanatçısın, üreterek para kazanıyorsun. Onlarsa senin gibilerin içeriğini tüketerek para kazanıyor. Kale almaya bile gerek yoktu aslında. Ama Lirikala'da ne gömdü be Hidra. Her neyse arkadaşlar, E P'ye dönecek olursak Hidra farklı şeyler denemiş. Bu beni mutlu etti ve iki bin yirmi birde umarım üretken olarak Hidra sevenlerini sevindirir. Siz en çok hangi parçayı sevdiğiniz yorumlara yazmayı unutmayın. Açıklama kısmında Discord sunucumuz ve sosyal medya bağlantılarım var. Göz atabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, hala abone değilseniz abone olarak destek olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.